Görüntülerden derlediğimiz haber turumuz var.
Rakibi engeli çok rahat geçti ama o takılıp kaldı, kafa üstü suya gömüldü. Gemiyi çektikleri ip kırbaç gibi şakladı. Teknedeki iki görevlinin neredeyse boynu kopacaktı. Oku attı, iki hedefi de ıskalayıp standı yıktı. Yaptığına kendi de güldü. Tek tekerle iskelede şov yapıyordu. Macera suda bitti. Hiç uğraşmadı, aklını kullandı. Büyümüş de küçülmüş bebek makarna tabağına böyle ulaştı. İp üstünde harikalar yarattı, cambazdan farksızdı ama inerken çuvalladı, acı içinde böyle kıvrandı.
Broccoli, apples, pears, bananas, carrots, chicken.
Sebzeyi meyveyi hiç umursamadı, tavuğun adını duyar duymaz kafasını çevirdi, iştahla mamanın gelmesini bekledi.
Apples, pears, bananas, carrots, chicken. Cabbage, carrots, chicken.
Topu alıp sektirdi, hareketleri şahaneydi ama sert şut tavanı yerle bir etti. Raylar boş sandı, geçmeye kalktı. Treni görünce kendini dışarı zor attı, canını kurtardı ama araba tıraşlandı.
Tehlikenin farkında değildi. Çaktığı kibritlerden biri tişörtünü tutuşturdu. Can havliyle bağıran 8 yaşındaki Yusuf'un imdadına annesi koştu. Hastaneye kaldırılan küçük yaramaz yatağından yaşıtlarına seslendi. Kibritli